Gafletin bu kadarına ne diyeyim? Bugün yedi Ağustos iki bin on yedi Pazartesi, sıcakta mezarlıkta uzun uzun gezdim. Üşenmedim, bazı kabir taşlarının resmini çektim. Önce nefsimi, sonra çevremdekileri uyarmak, ikaz etmek için. İnşallah faydası olur. Kabir taşlarında, mezarlarda neler var neler. B J K amblemleri, siyah beyaz mermer taşları, G S amblemleri, sarı kırmızı renkler, Fener amblemleri, sarı lacivert renkler, B J K, G S, Fener bayrakları, ölen kişilerin resimleri, gitar, nota resimleri, güya koruyucu melek heykeller. Yüce Allah'a yemin ederim ki sözde en sevdiğiniz insanları onurlandırma, hatırlama veya hatırlatma adına yaptığınız bu gayri İslami davranışlar, siz yaptıranlar için çok büyük bir günah ve çok büyük bir vebal, sevdiğiniz ölmüş kimseler için de kabirde sıkıntı ve azaptan başka bir şey değildir. Böyle şeyler vasiyet bile edilse asla yerine getirilmez. Çünkü gayri İslami şeylerin vasiyeti olmaz. Bunlardan başka kabir ziyaretlerinde yapılan gayri İslami davranışlara örnekler verecek olursak, mezarlık ziyaretini kadınların açık saçık yapmaları, cenaze definlerinde kadın erkek karışık bir arada bulunmak, mezarlıkta dünyevi kelamlar konuşmak, gülüşmek, mezarlıkta yemek, içmek, mezarlıkta sigara içmek, ölenin arkasından pilav, ayran vermek ve bilhassa bunu mezarlık içinde yapmak, kadınların mezarlıklara yalnız başlarına gitmeleri, yapılması gerekenler, mezarlığa mümkünse abdestli gitmek, bilhassa kadınlarda tesettüre mutlaka dikkat etmek, dünyevi kelam konuşmamak, gülüşmemek, tefekkür etmek, bir gün ölüp buraya geleceğini düşünmek, kabir ehline Esselamu aleyke ya ehli kubur diyerek selam vermek, kabre ayak ucundan yaklaşmak, dua etmek, Kur'an'dan sureler, ayetler okumak, mezarlıkta asla yememek, içmemek, sigara içmemek, bu ve bu gibi davranışlara dikkat etmek gerekir. Kardeşim, adam ölmüş gitmiş, gittiği yer işte bu çukur. Orada B J K'nin, G S'nin, Fener'in ne işi var? Orada B J K, G S, Fener bayrağının ne işi var? Orada resmin ne önemi var? Orada müziğin, gitarın ne işi var? Orada heykelin ne işi var? Orada Münker ve Nekir denen sual meleklerinin korkunç gelişleri var. Orada hesap var.
Orada Rabbin kim, peygamberin kim, dinin ne, itikadın ne diye sorular var. Orada beş vakit namazını kıldın mı sorusu var. Orada Kur'an ve sünnete göre itikat ettin mi diye sorulacak. Orada dünyadaki amellerin sorulacak. Orada kabir azabı veya sefa var. Orada çürüme, kokuşma var. Orada zifiri karanlık var. Orada ayrılık var. Orada hapsi münferit var. Orada yılanlar, çıyanlar, fareler, akrepler var. Orada ibret almak var. Var, var. Bizim bunlardan haberimiz var mı? Yüce Rabbim Celle Celaluhu şu gafil, cahil topluma, bizlere hidayet versin inşallah. Yüce Rabbimden Celle Celaluhu bunu canı gönülden temenni ediyorum. Yapılan bu gayri İslami çirkin davranışları, tutumları kınamayan, yanlış olduğunu söylemeyen, halkı uyarmayan ve irşad etmeyen bütün müftüleri, vaizleri, imamları, müezzinleri, din dersi öğretmenlerini bilip de söylemeyenleri ve en başta da Diyaneti Yüce Allah'a havale ediyorum.